Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çiçek motifini çalışacağız arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay. Bu güzel modelin yapımına geçmeden önce bu videoyu beğenmeden geçmeyelim. Biliyorsunuz ki videoların devamlılığı için bu çok önemli arkadaşlar. Bu kolay modeli anlatacağım bugün size. İsterseniz artık yapımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle sarı ipimizle sihirli halka yapıyoruz ve buradan başlıyoruz. 2 3 zincir çektim. Tığın başına doluyorum ve halkanın içine ikili trabzan yapıyorum. 3 4. Bu motifi birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kenarlarını çevreleyerek kare haline getirip başka yerlerde kullanabilirsiniz. Örgü hırkaların üstüne dikebilirsiniz. Tokalarda kullanabilirsiniz. Battaniye süslemesinde kullanabilirsiniz. Değişik yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu sihirli halkamızın içine tam 16 tane ikili trabzan yapacağız. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Sihirli halkamızı iyice sıkıştıralım. Ve ilk yaptığımız zincirin tepesine ilmek kaydırma yapıyoruz. Burada beyaz ipimize geçeceğiz. Bir zincir çektik ve bu halkanın içinden geçirdik. 1, 2 zincir.
Bir tane atlıyoruz ikinciye. İlmek kaydırma 1 2, bir boşluk, ikinciye ilmek kaydırma 1 2, bir tane atlıyoruz ikinciye 1 2 zincir, bir tane atlıyoruz ikinciye ilmek kaydırma 1 2, bir tane atlıyoruz ikinciye ilmek kaydırma 1 2 ve ilmek kaydırma 1 2 zincir, bir tane atlıyoruz ikinciye ilmek kaydırma 1 2. Şu beyaz ipi de şurada içinden yürütelim. İlmek kaydırma. Bu zincirin içine arkadaşlar bir ilmek kaydırma yaparak birleştiriyoruz. 1 2 ve 3 zincir çektik. Tığın başına doladık. Bu iki zincir çekip yaptığımız yuvaların içine ikili trabzan yaptık. Şimdi bu zincirle bu iki sayılıyor. 1 2 3 zincir, tığın başına doladık. Aynı halkanın içine tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bu 1, bu da 2. Arada bir zincir çekiyoruz. Tığın başına doluyoruz. Diğer zincirin içine 1, 2 tane ikili trabzan yaptık arkadaşlar. Evet, tekrar devam ediyorum. 2 zincir, pardon, 3 zincir. Aynı yuvanın içine 1, 2 tane ikili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tığın başına doluyorum. Burada yaptığımız zincirin içine 1, 2 defa da çekerek ikili trabzan yapıyorum. 2 tane. 1, 2, 3. Tekrar aynı yuvanın içine 2 tane ikili trabzan yaptım. Aralarda bir zincir çekiyorum. Diğer yuvanın içine 1, 2, 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine Bir zincir çektim arada. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. 2 tane ikili trabzan yaptık. 1, 2, 3 zincir. Aynı yuvanın içine 1, 2. Arada bir zincir çekiyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bir zincir çektim. Yuvanın içine 2 tane ikili trabzan yaptım. 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrar 2 tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. 2 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 ve 3. 2 trabzanlarımı yaptım. Bir zincir çektim. Bu ilk başta yaptığımız zincirin tepesine ilmek kaydırmayla birleştirdim. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısımdayız. Bu sıradayız. Bunun içinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ikili trabzanlar yapacağız. Evet, tığın başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu arada bir zincir çektiğimiz yerlere de bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar tığın başına doluyoruz ve tekrar yaprağı yapmaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bu aradaki bir zincir çekip bıraktığımız aradaki boşluğa sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu aradaki bir zincir çektiğimiz yere sık iğne. 1, 2. Bu yaprakların hepsini bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, son yaprağımızı da yaptık. Yine buraya sık iğne oluşturacağız. Bir zincir çekiyoruz ve ipimizi buradan kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu ipimi böyle buradan arka tarafa çekmek istiyorum. Sabitliyorum. Evet arkadaşlar. Modelimiz bitti. Çiçeğimizi yaptık. İnşallah anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Kusurlarım olduysa affedin. Sizin için en iyisini anlatmak için uğraşıyorum. Bu tür modellerin daha fazla gelmesini istiyorsanız yoruma bir kalp bırakın ya da istiyorum yazmanız yeterli arkadaşlar. İnşallah daha güzel modellerde buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.